Günaydın. Kameranın açısı biraz iyi olmayabilir ama sabahın bu saatinde de anca bu kadar. Şimdi havalimanına geldim. Bir yolcum vardı, onu bıraktım. Ofise geçerken size bir içerik üreteyim dedim. İçeriğimizin başlığı BMW benzinli motor alınır mı? Alınır. Niye alınmasın temiz olduktan sonra? Mottomuz neydi? Temizse araba alacaksın kardeş. Neyse. Bildiğiniz üzere bir E90 ve bir F30 sahibi oldum. Bu süre zarfı içerisinde bir tane 1.16 pardon 1.18, bir de 2.16 dizel olmak üzere ayrı iki BMW daha kullandım. Onlar abimin arabalarıydı. E90 ve F30 benim kendi araçlarımdı. E90'ın maalesef ki videosu kanalda mevcut değil. Araba pert olana kadar bir video çekmeyi başaramadık. Sonra pert olduktan sonra da zaten yapacak bir şey yoktu. Daha sonraki yıllarda bir tane F30 sahibi oldum. Onunla ilgili içerikleri sizlerle paylaştım. Şimdi bu arabaların ikisinin arasındaki farklardan bahsedeceğim size. Ben E90'a geçerken, <clears throat> şu görmüş olduğunuz arkadaşa geçerken, <clears throat> kusura bakmayın bu arada hastalıktan çıktım, sesim biraz iyi değil. E90'a geçerken Insignia 1.6 Turbo'dan geçmiştim. 1.6 Turbo 180 beygirlik bir arabadan 150 beygirlik atmosferik bir 2.0 motora geçmiştim. O dönem arabayı aldığımda ilk BMW'mdi, ilk tecrübemdi ve bendeki kafa şuydu. Aa, BMW aldık ya, tamam bu araba uçar kaçar hepsinden iyi vesaire. Sonraki kullanım süremde motorun, atmosferik motorun o kadar da verimli olmadığını görmüştüm. Yani sevenler var. Hani ben de seviyorum, o ayrı konu ama hani hızlanma, ivmelenme konusunda tabii ki turboyla yaklaşamayacağını o dönemler bu tecrübeyle öğrenmiştim. Nitekim arabayı 4 ay kadar kullandım. Bu arabayı aldığımda ben 100.000 kilometreydi. 99.000 kilometredeydi. 138.000 kilometrede araba pert oldu arkadaşlar. Ankara'ya gittim, İzmir'e gittim. Ankara'ya gittim, Sivas'a gittim o araçla. Ondan sonra bir de Antalya turu yaptım. Yani 3 farklı şehire gitmiştim arabayla. Yani uzun yol, kısa yol ve şehir içi tecrübem baya baya bu araçla oluştu. O arabada en sevdiğim özellik şuydu. Arabanın görünüşünü çok beğeniyordum ki hala beğeniyorum E90 kasaları. 320i Premium'du bu araba. En full olan versiyonuydu o dönem. Yani aslında en full değil de full versiyonuydu, öyle söyleyeyim. Bal köpüğü bir rengi vardı. Gayet güzel, tatminkar bir araçtı. Bu arabayı kullanırken çok keyif almıştım.
Ondan sonra arabamızı maalesef bir kaza sonucu pert ettik. Daha sonra da çeşitli arabalar geldi. En sonunda istediğim model olan F30'a geçebildim. F30'da bildiğiniz üzere 320 iED olarak geçiyordu. Ama 2000 motor değil, 1.6 turbo beslemeli 170 beygirlik PSA grubuyla ortak çalışılmış bir motordu arkadaşlar. Şimdi bu iki arabanın arasındaki fark şuydu. Bir tanesi atmosferik safkan bir BMW motoru. Bir tanesi de turbolu PSA grubuyla beraber çalışılmış 170 beygirlik bayağı tatminkar bir motordu. Aslında 1.6 320 iED olarak geçtiğine bakmayın. Yani 320 iED alacağım ama 2000 motor araba alacağım diye düşünmeyin. Yeni alacak arkadaşlar. Alacağınız araba 1.6 bu arada. Bilginiz olsun. Şimdi ben iki arabayı da çok severek kullandım. Öncelikle E90 kasadan başlamak istiyorum. Arabanın motoru sorunlu muydu? Sorunlu değildi. Ama şu var ki kilometre yapmış, hor kullanılmış, sahibinin elinde yandan yana yanlamış bir BMW alırsanız yağ kaçaklarıyla başa çıkamazsınız. Rektifiye yaparsınız, bir yere kadar sizi kurtarır. Rektifiyeden sonra sandık motoru kucağınıza almak zorunda kalırsınız. Yani bayağı masraflı bir otomobil almış olursunuz arkadaşlar. Öncelikle bunu bilin. E90 kasa veya bir serisi, yani atmosferik motorlu benzinli bir BMW alacaksanız çok temiz bir araba bulmanız gerekiyor. Bakın, kilometresi önemli değil. Çok temiz bir araba bulmanız gerekiyor. Ya da hiç bulaşmamanız gerekiyor. Yani gözü karartacaksınız, alacaksınız arabayı, gidip direktman sandık motor yapacaksınız. Öyle ustaya götüreyim, rektifiye yapayım, bunlarla uğraştığınız zaman o masrafın altından kalkamazsınız. Bilginiz olsun. Çok fazla soru geliyor. İşte 300 binde BMW buldum, işte 200 binde E90 kasa buldum, alınır mı? Ya, tabii ki alınır. Her arabanın bir alınma kriteri var arkadaşlar. Hani araba belki 300 binde ama ilk sahip, ikinci sahip veya hani çok el değiştirmemiş ve araba özenle kullanılmış. Hiç yanlamamış mesela. Bu araba niye alınmasın yani? Sonuç olarak o araba 100 bin kilometrelik bir motor için yapmıyorlar. Kilometreye takıntınızı bu konuda kaldırabilirsiniz. Yani takıntılı olmanıza gerek yok. Gayet tabii de alınabilir ve kullanılabilir. Bu 1 serisi için geçerli, 3 serisi için, 5 serisi için, 7 serisi için. Burada sahiplik çok önemli arkadaşlar. Arabanın temizliği çok önemli. Yani benzinli atmosferik motora geldiğimizde konumuz bu. Yani almak istiyorsanız arabayı iyice baktırmalısınız. Motorda yağ kaçağınız yoksa, duman atmanız yoksa, yani arabanın ayrıca sadece duman atması yağ kaçağıyla alakalı bir durum değil arkadaşlar. Veya motorun bozuk olduğuyla alakalı bir durum değil. Çok fazla nüansları var. O yüzden çok güzel bir eksperle, kilometresi yüksek de olsa, fiyatı makulse, uygunsa, temiz bakılmışsa bir BMW alabilirsiniz. Hiç kimseye de bakmayın. Hiçbir şekilde de bu araçlardan korkmayın. Yani ben hep şunu diyorum. Bir araba alacaksanız arabayı aldığınız ilk Bu BMW olabilir, Mercedes olabilir, ya Renault bile olabilir, Clio bile olabilir, öyle söyleyeyim. Bir masrafı gözünüzden çıkartın. İlla ki bir masraf yapacaksınız arabaya. Zaten masrafı yaptıktan sonra neyin nesinin ne zaman değiştiğini siz biliyorsunuz. Onu da gönül rahatlığıyla kullanmaya devam edeceksiniz. E90 kasa konusunda, E90 motor konusunda bu şekilde size bir bilgi vermek istedim. Dizelleri çok tutuluyor. İkisi 320 dizeller güzel. Onlar da ivmelenme ve gidiş motordan dolayı güzel ama ben dizelini şu an tercih etmem. Dizeli yürütme maliyeti ve bakım maliyeti açısından şu an benzinliği dizele değişmiyorum. Maalesef ülkenin geldiği son nokta bu arkadaşlar. E90 kasa konusunda size söylemek istediklerim bu kadar. Şimdi gelelim F30 konusuna. F30 sahip olduğum 17 araç içerisinde aklımda yer eden, aklımda kalan ve sattığıma üzüldüğüm, en çok üzüldüğüm arabadır arkadaşlar. Çok severek aldım, çok severek bindim. O arabayla da Ankara, Sivas, iki kere Sivas, ondan sonra Antalya, İstanbul, Bursa çok fazla gezdim. Deneyimim de çok fazla oldu. Keyfini de çok fazla çıkardım ama belli bir süre sonra arabayı başka bir yatırım için satmak zorunda kaldım. Memnundum. Bugün olsa yine alırım. Mesela bugün bana 2023 model X1 model mi deseniz veya 2016, 2017, 2018 3 kasa mı deseniz 3 kasaya gözüm kapalı atlarım yani. 320 IED'ye gözüm kapalı atlarım. Bu araba 320 IED olarak geçse de PSA tarafından geliştirilmiş, BMW tarafından tamamlanmış 170 beygirlik turbolu bir motor arkadaşlar. Şimdi 3 kasalarda genelde şöyle bir algı var. Nargileci arabası diyorlar. Evet. Çok fazla bozuyorlar piyasadaki arabaları işte. Süspansiyon yapıyorlar. İçiyle dışıyla oynuyorlar. Mesela standardını alıp M Sport'a çevirmeye çalışıyorlar vesaire. Çok fazla saçmalıyorlar. Ben bu konuda bir arabanın orijinal hali neyse o halde yürütmeyi severim. Yani aldığım araba hiçbir şey yapmamıştım. Üzerinde 18 jantları vardı. Sportline paketti. Pardon, özür dilerim. Modern Line paketti. Gayet de kendine baktıran, albenisi olan bir arabaydı. Aldım. Keyifle kullandım. Keyifle tadını çıkardım. Sattım. Sattığıma üzüldüm. Bugün olsa tekrar dediğim gibi tekrardan geri alırım. Motorla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamadım. O arabalarda da genelde kullanıma bağlı olarak üst kapakla ilgili sorunlar yaşıyorsunuz. Duman atmaya başlıyor. Conta yakıyorsunuz. Conta yaktıktan sonra hatırı sayılır bir masraf size çıkartıyor arkadaşlar. Ama bunların hepsi, tekrar belirtiyorum, kullanımınızla alakalı bir durum. Yani alıp bir arabayı affedersiniz it gibi kullanıp O arabanın hiçbir masraf çıkarmamasını beklemek abesle istikal olur. O yüzden abesle iştigal, pardon, kusura bakmayın, cümleyi de kuramadım. O yüzden o arabayı alırken de korkmanıza gerek yok. Yani temiz bir arabaysa karşınıza gelen bir araba, temiz bir arabaysa alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla da kullanabilirsiniz. Bu konularla ilgili bana sormak istediğiniz sorular vesaireler bir şeyler varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Elimden geldiğince sizlere cevap vermeye çalışırım. Dediğim gibi iki kere BMW deneyimim oldu. Biri E90 kasa, biri F30 kasa. E90 kasayı da çok seviyorum. F30'u da çok seviyorum. E90'da şöyle bir sıkıntı var. Kullanım alanı olarak işte bardaklı vesairesi yok. Kullanım alanı olarak biraz kısıtlı bir araba. Ama buna takılmıyorsanız hiç sorun çıkaracak bir otomobil değil. F30'da daha geniş tutmuşlar. Bardaklıkları vesaireleri var. İşte birazcık daha iç hacim olarak daha geniş ve dışarıdan daha yakışıklı bir araba. Onda o sorunu yaşamazsınız ama F30 konusunda iç trimlerde kullanım açısından sıkıntı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sizlere aktarmak istediğim durum bu. E90 ve F30 konusunda dediğim gibi sormak istedikleriniz veya benim size anlatırken yanlış aksettirdiğim bir şeyler varsa yorumlar kısmında konuşabiliriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım sizin için keyifli bir vlog olmuştur. Bundan sonraki tecrübe vloglarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.